Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans'ta köy düzeni yapacağız. Yapmadan önce ben bir ejderhayı açmak istiyorum. Onun için bir saldıracağım. Ben yani belediye 7 köy düzenleri yapacağım. Bir tane yapacağım. Ben köy bulup geleyim en iyisi arkadaşlar. Böyle video çok uzun sürer. Yani buldum zaten. Şeyi açacağım için ejderi. Evet. İksirin neredeyse tamamını aldık arkadaşlar. Şimdi altını alalım. Altınım da az. Şöyle. Şurayı alamayacağız. Şurayı. Çünkü orada havan var. Evet arkadaşlar, altının da neredeyse aldık tamamını. Şimdi kupa kaybetmemek için saldırıyorum. Okçularımı koyuyorum. 9 tane kaldı. Hadi kurtlarım, bastırın. Alın, %50'yi alamadık. %48 aldık arkadaşlar. Olsun, ganimet aldık için. Ama ejderha böyle bir eğitim. Şunlardan eğitim. Neyse arkadaşlar, ben köy düzenini yapmaya başlıyorum. Öncelikle köy düzenlerinden hangisini sileceğimi karar vereceğim. Onun için videoyu donduruyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Hangisini sileceğimi buldum. O ortadaki köy düzenini sildim. Yapacağım köy düzenini şimdi gösteriyorum. Kaldır. Ben bu köy düzenini çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi zannediyorum. Onun için yapıyorum.
9, evet. 3, 6, 9, 3, 9. Evet arkadaşlar, yaptım yarısını. Yani burayı bitiriyorum. O da büyük başarı. 5, tamam. 4, 5. Şimdi şöyle yapacağız. Karşı tarafı da aynısını yapacağız arkadaşlar. 3, 6, 9, evet. 9 değil 10. Aa, dur. 3, 6, 9, evet arkadaşlar 9 olmuş. Burada 5 oldu. Evet. 3, 6, 9. Burada 5, 3, 5, tamam. Evet arkadaşlar, yarısını yaptık neredeyse. Ne kadar ilerliyor? Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 ilerliyor. 15. Böyle. 1, 2, 3. Yanlış yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ada 11, tamam böyle olsun. 14, 13, 12, 11, 10. Şöyle yapacağım. Evet, böyle. Buraya da aynı şekilde yapacağım. 10 tane koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Biraz hastayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaldır.
Yarın video gelmeyebilir çünkü yarın 29 Ekim. Bir dakika arkadaşlar. Videoda sorun yaşanıyor çünkü oyun kasıyor, onun için ben bir videoyu kapatmalıyım. Evet arkadaşlar, videoda sorun yaşanmış. Onun için videoyu kapattım, geri açtım. Şimdi düzeldi. Evet. Böyle arkadaşlar şimdi köy düzenimi. Şurayı da şöyle kapatayım. 7 tane var da. Duvar kalırsa bir şey yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duvarlar da kaldı zaten. Şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi iç düzenlemeye geldi. Alalım. Bura niye böyle? Alo. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi böyle yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü orada gizli Tesla'ları koyacaktım. Ama hava savunmalarını nereye koyacağım? Koysaydım çok belli olurdu. Böyle ucuna koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da aynı şekilde yapacağım. Gibi. Topu bu sefer buraya koyacağım. Doğru koydum diye bakıyorum. Olmuş. Evet, şimdi doğru. Öyle de değil. Okçu nerede? Nerede yanlış yaptık biz?
Şöyle. Arkadaşlar ben bunu buraya koymak istiyorum. Çünkü diğerini buraya koyacağım. Havan olsun. Buraya gizli Tesla koyayım hemen alan bulmuşken. Şimdi de top şuraya. Bunu arkadaşlar bunun gibi yapacağım. Dur şunu şöyle yapacağım. Ay. Biraz yorucu oluyor. Daha neler var? Daha bir şey yok. Şöyle koyacağım arkadaşlar. Okçuyu şuraya. Şu topu şöyle. İptal. Oraya başka bir şey koymalıyım. Şuraya toplayıcıyı koyacağım.
Evet arkadaşlar, ben yapıp geliyorum çünkü video çok uzamasın. Evet arkadaşlar, düzenimin son hali bu şekilde. Daha çok videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.